Herkese selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Nevzat. Bugün önümde gördüğünüz gibi bir sürü abur cubur var. Bu abur cuburların normallerinden farkı sporcular için yapılmış, üretilmiş olması. Şimdi nasıl oluyor sporcular için diyeceksiniz. Buradaki önümde gördüğünüz bütün ürünlerin hepsi ya fazla proteinli ya yağsız, şekersiz ya da böyle enerji veren cinsinden. Bütün ürünleri tek tek tadacağız bugün. Benim sürekli olarak kullandıklarım da var aralarında. Onları da göstereceğim size. Hangisinin ne işe yaradığını anlatacağım ve e, ara ara bilgiler vereceğim size proteinlerle, karbonhidratlarla falan alakalı. Sporcular hangilerinden ne kadar tüketmeli falan filan, bunların hepsini anlatacağım size. Bu arada bu konuda bir sürü soru alıyorum Instagram'dan. Nasıl beslenmeliyiz, ne yemeliyiz falan gibisinden. O sorular sayesinde böyle bir video yapmaya karar verdim. Sizin de eğer sorularınız varsa bana Instagram hesabımdan iletebilirsiniz. Bu arada YouTube'da buna benzer birkaç tane video daha var. Onlara da bakabilirsiniz. Yani en azından aklınızda fikir oluşur. Ne yemeliyim, ne yememeliyim gibisinden. Neyse, daha fazla konuşmayacağım. Şimdi ürünleri tek tek tadıp e, ne işe yaradıklarını size anlatmaya başlıyorum. İlk başta bir sporcu içeceğimiz var burada. E, bunu enerji içeceği zanneden birçok arkadaş var. Yani adamlar bas bas bağırıyor bu sporcu içeceği diye. Hala enerji içeceği zannedenlerimiz var. Bunu kısaca özetleyeceğim şimdi ne işe yaradığını. Bütün sporcuların elinde görüyorsunuzdur mutlaka. Televizyonda maç izlerken bile hani hepsinin ağzında, elinde. Nedir bu yani, ne işe yarıyordur bu diye düşündüğünüzde hemen arkasında bir yazıyla size cevap veriyorlar. Bu içecek spor sırasında terle kaybedilen sıvı ve elektrolitlerin işte e, kalsiyum, potasyum, sodyum gibi hızlı bir şekilde geri kazanmasına destek oluyor. Böylece spor yaparken performansınızı uzun süre aynı seviyede tutabiliyorsunuz. Yani kesinlikle ekstra bir enerji vermiyor size, bunu aklınızdan çıkarın. O yüzden genelde maçtan önce değil de maç esnasında içilir bu. Futbolcular da falan aynı şekilde devre arasında ya da işte maçın sonlarına doğru maç uzatmalarında falan içerler. Genelde ben bunu sarı olanını kullanıyordum. Mavi olanını ilk defa deneyeceğim. Tadı nasıl şu an merak ediyorum. Bu daha güzelmiş. Neden bugüne kadar bunu denemedim bilmiyorum ama artık mavisinden içeceğim. Bayağı iyi. Daha fazla içmeyeceğim. Diğerlerine de midemde yer kalsın. Bu arada sarısını içiyorum dedim ama sürekli kullanmıyorum. Ee, antrenmanlarım uzun olduğunda antrenmanlarda kullanabiliyorum. İşte salonda ağırlık antrenmanı yaptığım günler oluyor. Vakitler uzadığında, yani bir buçuk saate doğru yaklaştığında falan eğer hala antrenmanıma devam edeceksem bunu mutlaka içiyorum. Şimdi buradan bir bar seçeceğim. Ee, şunu çok merak ediyorum. Daha önce hiç denemedim. Tam on iki gram protein varmış içinde. Hemen tadacağım bunu. Açıyorum. Evet. Tadı yok. Gerçekten tadı yok. Bu şekilde tatsız hissetmemizin sebebi içindeki şeker miktarının çok az olması.
Bu önümdeki yiyeceklerin bir kısmı bu şekilde ve gerçekten çok pahalılar. İçine koydukları minerallerden, proteinlerden falan dolayı fiyatları normal abur cuburlara göre çok daha yüksek. Bu arada şöyle bir yanlış bilinen bir bilgiyi düzelteceğim. Ne kadar çok protein alırsanız o kadar çok kasınız olmaz arkadaşlar. Düşünceyi tamamen aklınızdan çıkarın. Her insanın günlük belli bir protein ihtiyacı vardır. O protein ihtiyacınızı karşılayabilecek kadar protein miktarı almanız yeterli olacaktır. İşte kilonuza göre hesaplanıyor. İnternetten falan onu çok rahat bir şekilde araştırıp bulabilirsiniz. Belki bu lafı duymaktan sıkıldınız ama e, kuvvet antrenmanları dışında başka zamanlarda bunları tüketmiyorum. Sadece kuvvet antrenmanlarında kaslarıma fazla yük biniyor. O zamanlarda kaslarımın daha çabuk tedavi olup daha çabuk büyümesi için bunları tüketebiliyorum. Burada bir yoğurt var. E, probiyotik yoğurt diyor ve yüksek proteinli diye üzerinde belirtilmiş. Bakalım ne kadar protein varmış. sekiz. Bu az önceki çikolatada on iki gram protein vardı. Bunda sekiz gram protein var arkadaşlar. Hemen açıp tadına bakacağım. İçinde kaşığı da var bu arada. Bunu nasıl çıkaracağız? Evet. Bu arada bu yoğurtta protein haricinde kalsiyum, B on iki vitamin falan filan da var. O yüzden normal yaşantınızda canınız yoğurt falan istediğinde tüketebilirsiniz. Tabii önce ben bir tadına bakayım. Tahmin ettiğim gibi güzel. Buna benzer yoğurtlar hep var. İlla ki bir defa da olsa yemişsinizdir. Sabahtan beridir bir şey yemiyorum sırf bu video için. Bunu kaldıralım. Daha sonra yiyeceğim. Ve e, sıradaki abur cuburumuz sporcuların çantasında olmazsa olmazı. Fitness salonlarına giden herkesin elinde gördüğünüz bir şey. Size doğru söyleyeceğim. Ben bunu ne zaman tüketiyorum biliyor musunuz? E, antrenmanda falan değil de. Sabah bazen kahvaltı yapmıyorum. Kesinlikle bu davranışımı örnek almayın. Çünkü kahvaltı çok önemli bir öğün. Sabah erken saatte okula falan gittiğimiz günlerde işte e, bunu alıyorum. Yanına da bir tane kahve alıyorum. Protein ihtiyacımı, karbonhidrat ihtiyacımı karşılıyor. Bir paketinde tam on üç gram protein varmış. Yani ben on on iki diye biliyordum ama on üç grammış. Bunu da şimdi öğrenmiş oldum. Hafif muzlu bir tadı var. E, karbonhidrat değeri de yüksek. O yüzden bunu ara öğün olarak çok rahat bir şekilde tüketebilirsiniz. Kahvaltı demişken hemen buradaki mısır gevreklerinden de e, bahsedeceğim size. Bu da benim kullandığım bir tane mısır gevreği var. Tatsız tuzsuz bir şey. Bunu kullanmamın sebebi multivitaminli olması. Az önce de dediğim gibi sabah çok erken saatlerde kalktığımda e, probis yoksa eğer bununla da idare edebiliyorum. Sütle falan karıştırınca vitamin ihtiyacımı karşılıyor. Burada çeşit çeşit vitamin var işte. B on iki, B altı, tiamin, demir falan. Bu da böyle bir şey işte. Elimi daldırdım bayağı ama böyle yani. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Bu da onun çikolatalısı, mısır ve buğday gevreği aynısından. Bazen ikisini karıştırıp yiyorum, bazen tek onu yiyorum. Canım nasıl isterse. Bildiğimiz kahvaltılık gevreklerden işte.
Burada bir çikolatalı süt var. Bu gözünüze çarpmıştır. Çikolatalı süt ne alaka? Herkes içiyor diyebilirsiniz. Ama benim vazgeçilmezim, size çok büyük bir sırrımı vereceğim şimdi. Bu test edilmiş, kanıtlanmış bir şey ama genelde kimse uygulamıyor. Çok önemli benim için. Her antrenmandan sonra ben çikolatalı sütü tüketiyorum arkadaşlar. Çünkü yaklaşık bir saatlik bir futbol antrenmanında kaybettiğimiz şekeri, proteini ve karbonhidratı bu çikolatalı süt karşılıyor. Siz de bunu anlamak için yandaki değerlere bakabilirsiniz. Şimdi de bir test yapalım. Evet, bayağı seviyorum bunu. Dediğim gibi bir futbol antrenmanında kaybettiğimiz oranları bize veriyor ama e, futbol antrenmanları bazen çok ağır olabiliyor. Salonlarda ağırlık falan çalışılabiliyor. Kaslara çok fazla yük biniyor. O zaman da e, bu çikolatalı sütü tüketiyorum. Bunda tam tamına otuz gram protein var. Bunu Instagram'da daha önce paylaşmıştım. Takip edenler bilir. Çok yorucu bir antrenmandan sonra atıyorum bu çikolatadan istemedi canım. O zaman bu sütten içiyorum. İyice çalkalayalım. Tadı da kötü değil. Bunun bu arada vanilyalısı var. Berbat. Benim için berbat. Ben hiç sevmedim. İçemeyip yarım bırakmıştım. Çikolatalısı iyi ama güzel yani bunun tadı. Şöyle bir açabilirsem. Evet. Şimdi çok fazla proteinden bahsettik. Burada e, proteini içinde az bulunduran, şekeri bol bulunduran bir yiyecek var. Antep fıstıklı, bol şekerli, sadece enerji verme amaçlı yapılmış bir şey bu. Bunları da genellikle antrenmandan önce kullanabilirsiniz. Bunu böyle tam ağzıma atacağım. Efsane bir şey benim için. Bayılıyorum ben buna. Çok fazla enerji veriyor. E, şimdi içindekileri okuyunca anlayacaksınız zaten. Sadece Antep fıstığı ve şeker var. Bu kadar içindekiler. Zaten bize asıl enerjiyi veren şey karbonhidrat ve şekerler olduğu için bundaki şeker oranı çok yüksek. Bunu bırakıyorum. Bunu daha sonra yiyeceğim. Burada böyle ara öğünlerde kullanabileceğiniz bir şey var. E, light bisküvi diye geçiyor. Yulaflı, kepekli, yağı bayağı az. İçindeki yağ oranı çok az. Sadece çok düşük bir karbonhidrat miktarı var içinde. Bunu çoğunuz diyet yapanlarda falan görmüşsünüzdür. Diyet bisküvi diyen falan da var. E, ara öğünlerde bazen canım isterse bundan atıştırabiliyorum. Çayla falan güzel oluyor. Bunun da diğerleri gibi tadı falan çok yok. Ama geçer yani. Çayla dediğim gibi güzel oluyor. Tatsızlardan devam edecek olursak burada böyle bir buğday patlağı var. Bunu da illaki görmüşsünüzdür. Hiçbir etkisi yok. Kuş gibi çok hafif. Yani yediğiniz nereye gidiyor hiç anlamıyorsunuz. İçinde biraz baharat olduğu için diğerine göre tadı biraz daha yoğun. Ağzım bayağı bir kurudu. Gitmiyor. Buradan bir içecek göstereceğim. Sonra da hemen içeceğim. Bu masadaki tek enerji içeceği bu arkadaşlar. Bazı enerji içecekleri var. Sporcular için çok tehlikeli. Zaten birçoğunun üzerinde yazıyor işte sporcular spordan önce falan tüketmemelidir diye. Birçok çeşidi vardı. Ben kızılcıklı olanı aldım. Kızılcık biliyor musunuz bilmiyorum ama benim çocukluğumda sürekli avuç avuç yediğim bir şey. Açacağım şimdi.
Tadı idare eder ama çok güzel değil bence. Hani enerji almak istiyorsam antrenmandan önce bu az önceki çikolatayı yerim. Bunu içmem. Ee, burada bir yoğurt daha var. Bu da az önceki yoğurda çok benzer, probiyotik bir yoğurt. Ee, bunda da tam buğday ve gevrekler var. Proteinden daha çok karbonhidrat ağırlıklı bir şey. Kilo almak istiyorsanız eğer bundan tüketebilirsiniz. Kapağında böyle gevrekler falan var. Yoğurdu açıp içine dökeceğim. Ondan sonra da tüketeceğim. Az önceki kahvaltılık gevrek gösterdim ya multivitaminli diye. Tadı ona çok benziyor. Burada da çilekli bir yiyecek var ama e, şeker ilavesiz diyor. İçinde sadece çilek ve kakao varmış. İkisini birleştirmişler. E, şekersiz olduğu için tadı e, çok da güzel olmayacaktır muhtemelen ama sağlıklı mı? Bence sağlıklı. Bunu ilk defa deniyorum ve beğendim. Şöyle bırakıyorum. Aynı onun gibi bir çikolata daha var. Ee, bunda çok daha farklı şeyler var. Bunun kayısılısı falan vardı. Az önce dediğim gibi kayısıdan pek hoşlanmadığım için bunun da e, Hindistan cevizlisini aldım. İçinde Hindistan cevizi, chia otu, bir de badem varmış. Bu chia'yı son zamanlarda çok sık duymaya başladım. Özellikle kahvaltıda tüketilmesi söyleniyor. İyi bir lif kaynağıymış. O da tahıl, kuru meyve, kuru yemiş, bitter ve süt diyor. Altı çikolata gibi görünüyor. Üstünde e, badem süt falan filan var. Altı siyah, üstü beyaz. Tadını beğenirsem bunu da ara öğünlerde yiyebilirim. Çünkü güzel duruyor. Bunun tadı tek kelimeyle şekersiz. Bana göre önümdekiler arasında en doğal olana geldik sıra. Kuru üzüm, bildiğin kurutulmuş meyve. Çok fazla sevmiyorum kurutulmuş meyveleri ama e, aralarında en sağlıklı, en saf, en temiz olan bu görünüyor. Çünkü içindekilere baktığımda sadece e, kuru üzüm yazıyor. Bu kadar. Başka bir şey yok. Tadı kötü değil ama durduk yerde alıp yemem ben bunu. Ne kaldı başka? Burada atom içeceğimiz var. Bunu ara sıra içiyorum. Çok fazla meyve suyu e, tavsiye etmiyorum. Kendime de tavsiye etmiyorum. <laughs> Kendim de içmiyorum yani meyve suyu fazla. Yağı sıfır, verdiği enerji ve şeker oranı yüksek. E, antrenmandan sonra veya önce kullanılabilir. Hani sonra kullanırsanız antrenmandaki yorgunluğunuzu alma amaçlı belki kullanırsınız. Ne kadar faydalı olur bilmiyorum ama o noktada çikolatalı süt bence yeterli olacaktır. Evet, hemen hemen her şeyi test etmişiz. En son elimde e, böyle bir şey var. Bunu sona bıraktım çünkü e, lezzetli. En son bunu yiyip bırakacağım. Bu içinde çok az şeker ve tuz bulunduran e, fıstık ezmesi, yer fıstığı. Ya bu aralarında her gün mutlaka tükettiğim bir şey var mı derseniz o da fıstık ezmesidir. Arkadaşlar bunun hiçbir zararı yok. Herkes öneriyor. Tabi her şeyin fazlası zarar. Onu da unutmamak lazım. Bundan e, bir tatlı kaşığı günde yiyorum. Hani bir tatlı kaşığı direkt ağzıma atıyorum. Ne bir ekmeğe sürüyorum ne bir şey yapıyorum. Direkt kahvaltımın ardından ağzım böyle tatlansın diye yiyorum. Güzel de oluyor yani. Bu buğday patlağına fıstık ezmesini süreceğim.
Fıstık ezmesi bir başka ya. En çok bunu seviyorum. Gerçekten aralarında her gün tükettiğim bir fıstık ezmesi var. Evet, videonun sonuna geldik. Önümdeki bütün ürünler bitti. Genel olarak kısaca bir sonuca varacak olursak şekerli ve karbonhidratlı şeyleri genelde antrenmandan önce kullanabilirsiniz. Protein oranları çok yüksek olanları da yoğun antrenmanlarınızdan sonra kullanabilirsiniz. Eğer antrenmanınız veya maçınız çok uzun sürüyorsa, zorlanmaya başladıysanız e, sporcu içeceğinden içebilirsiniz. Ve ara öğünlerde de veya sabah kahvaltısında yüksek lif içeren bu gevrekten, bisküviden falan kullanabilirsiniz. Bu arada bu tarz sporcu yiyeceklerinden çok fazla var. Daha farklılarını test etmemi istiyorsanız ve beslenme ile alakalı daha detaylı bir video yapmamı istiyorsanız bu videoya çok fazla like ve yorum sayısı bekliyorum sizlerden. Bana sorularınız varsa eğer Instagram'dan iletebilirsiniz. Gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.